Şimdi kral, bak insan her şeyi kontrol edemiyor bilirsen. Hani vücut bizim ama bazen bizim sözümüzü de dinlemiyor yani. Şimdi sana insanın kendi vücudunda bile kontrol edemediği 5 şeyi söyleyeceğim. Bak iyi dinle beni. Şimdi birincisi hapşururken gözünü açık tutamazsın. Yani istersen bir dene ama olmuyor. Göz otomatik kapanıyor. Beyin diyor ki dur bu gözü kapatım yoksa dışarı fırlar bu. İkincisi kendini kesinlikle gıdıklayamazsın. Gıdıklamak başkasının işi. Kendi elin nerede dolaşıyor beynin biliyor. Kendini gıdıklayamazsın. Hiç boşuna deneme bile. Belki denemişsindir bile. 3. Esnemeyi durduramazsın. Yani biri esnediği zaman pat sen de esnersin. Zincirleme esneme resmen yani bu. Bilim de demiş bu bulaşıcı bir refleksmiş. Kendini tutamazmışsın. 4. Hıçkırık başladığında durdurması zor. Ah bu hıçkırık yok mu hıçkırık? Gitmiyor kral. Su iç, nefes tut, olmadı kafanı aşağı sarkıt ama yine durmuyor. Vücut değil yani değil benim canım hıçkırmak istiyor. 5. Uyurken zıplama, buna miyojenik sıçrama da deniyormuş. Yani insan uykusunda aniden zıplayabiliyor. İşte bunlar bizim vücudumuzda kontrol edemediğimiz şeylermiş.